Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün böyle sizlerle e, bu camımdaki sukulentlerim gelişimleri nasıl, e, su ihtiyacı var mı? Böyle aslında günlük rutinlerimden birini yapıyorum. Susayan var mı? Gelişimleri nasıl? Bir problemleri var mı diye hep kontrol ediyoruz ya. Bunu beraber yapmak istedim sizlerle bugün. E, gelişimleri güzel gidiyor. Güzel renklenmeler var. Böyle gövdesinden güzel güzel yavrularını büyütüyor. Superbum biliyorsunuz burada. Yapraklarını aldım. Su verdikten sonra dolgunlaşmıştı. Hemen o yapraklarını aldım. Bir de biliyorsunuz dolu, e, dolu yağdığında zarar görmüştü bazı yapraklar. Hem de onları da temizlemiş oldum. Hem de e, gövdesinden büyüyen yavrularının daha rahat bir şekilde aydınlığı görebilmesi için yaptım aslında. Hem onlara daha çok ışık gidecek. Daha rahat büyütebilecek gövdesindeki yavruları. Şunları, e, bu yaprağını görüyorsunuz, böyle aslında yavaş büyüyor. Ama böyle tatlı tatlı ağır adımlarla büyüyor aslında. Superbum'un yavru, e, yapraktan büyüyen yavruları. Her yaprak vermeyebiliyor arkadaşlar. Şurada mesela var, bakın. Hemen altına öyle koymuşum. O da aynı zamanlarda aldığım yaprak ama onda hiçbir belirti yokken şurada diğeri yavrusunu büyütüyor gördüğünüz gibi. Bu e, neydi bunun adı? Paraguayense variegata arkadaşlar. Bunun da alt yapraklarını aldım. E, dolgunlaşmıştı. Hemen aldım. Üretim için hazır olsunlar dedim. Şurada zaten altlarında yavruları var. Şu Vera Higgins ama daha renklenmedi arkadaşlar. Bilmiyorum. Bunlar da e, pistachio. Bu da güzel böyle bakın çiçek e, vermeye hazırlanıyor. Gördüğünüz gibi. Gövdesinde onun da yavruları belirginleşti iyice. Şöyle görünüyor mu? Yani güzel güzel yavruları var aslında. Hepsi görüyorum. üç ya da dört tane görüyorum şu anda. Onlar da böyle belirginleşmeye başladı. Gelişimi gayet güzel gidiyor bu saksımın. Suya da ihtiyacı yok. Onu da kontrol etmiş oldum. Ee, şöyle kenara alayım arkadaşlar onu. Burada da Blue Mist var. Çok güzel renklendi o da. Görüyorsunuz. Böyle onun da e, gövdesinden yapraklar aldım. Hem gövdeyi açıyorum hem de böyle aslında e, yavru vermesi için onu oradaki gözeneklerini aslında açıyorum ki oradan yavrular verebilir diye. Biliyorsunuz sukulentler o şekilde de yavru veriyor. Teşvik etmek lazım. Ve e, şurasındaki oluşumu sizler de net görebiliyorsunuz. Bakın oradan yavru geliyor büyük ihtimal. Başlayacaktır yani. Artık anaç bir sukulent oldu aslında.
Tabii bunun formu e, daha böyle büyüyen bir form alabiliyor, böyle çok güzel oluyor. Ağaç gibi, bonsai gibi olabiliyor. E, ben böyle sukulentlerin aslında ne kadar büyüyebildiklerini merak ediyorum. Böyle o yüzden böyle pek e, bazı sukulentlerimden tepe çelikleri almıyorum. Yani yedeklemeye çalışıyorum ama tepe çeliği hani bir tanesini rahat bırakıyorum arkadaşlar ki hani en büyük, en aç, en anaç olanını o bana böyle ne kadar büyüyebiliyor görmek istiyorum. Bu da Blue Mist. Bu da bu kadar renklendi. Şu yanında da var. Onu da yaprak, bunu yapraktan büyüttüm. Şu alttakini. Bunu normal almıştım Kayalar A V M'den. Şurada mesela e, Polidonis zannediyorum. Onun tepe çeliğini almıştım. O da iki tane yavru verdi ve yanlarındaki yapraklarını aldım artık. Çünkü artık belirli bir boya geldi. Sadece köklerinden yavrularını besleyerek büyüyebilsin diye bu işlemi yapıyorum arkadaşlar. Hani yanlarındaki hani tepe çeliği aldıktan sonra yavrular veriyor. Ondan sonra da böyle büyüdüğünde yavrular biraz bu yanlarında olan yapraklarını alıyorum. Artık tamamen bu iki tane yavruyu büyütebilsin. Bu yanlarındaki yavru yapraklara e, güç harcamasın diye aslında. Bu da aynı şekilde yaptığım bir yöntemle daha rahat büyüsünler. İlkbahara böyle daha güzel olacaklar. Öyle düşünüyorum. Hani hızlanacak gelişimleri. Biraz da şu e, e, Oviferium'dan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Ya bunun aslında tam bir ismi var da e, ben Oviferium diyorum, öyle diyeyim size. Bu e, dolu yağdığında bu da bu saks, e, bu saksım da buradaydı benim, hani kare saksım. Ve ben e, doludan sonra üzerinde böyle oluşumlar gördüm. Bakın görüyorsunuz sizler de. Tabii önlem amaçlı hemen buradan aldım. Hani hasta mı oldu acaba diye. Ondan sonra mantar ilacı sıktım hemen. Ama hiçbir ilerleme olmadı arkadaşlar. Aslında dolunun verdiği hasarmış. Şöyle görüyorsunuz, yaprakları zaten çatlamış. Görüyorsunuz ve hiçbir ilerleme olmadı çok şükür. Orta göbeklerini ben zaten görüyorum. Yani hani hiçbir ilerleme yok. Mantar değilmiş diye emin olaraktan tekrar buraya aldım. Yani dolunun verdiği hasar. Bu saksım da çok güzel, dolu dolu. Hepsi aynı tür. Yavruları, tepe çeliği alınmış halleri görüyorsunuz. Bunu mesela hiç dokunmak istemiyorum. Bu büyüyebildiği kadar büyüsün. Mesela tepe çeliği aldığım e, başka rozetler var. Onlardan da ikili yavru geldi. Bunlar da yapraktan büyüyenler. Şu aradaki. Bunu da böyle tek almıştım. Ama buna mesela hiç dokunmayacağım. Altlarından yapraklar temiz alırım biraz daha sonra. Şöyle görüyorsunuz, yapraktan da çok güzel ürüyor, yani büyüyor. Yavaş yavaş ama diyorum ya, emin adımlarla diyelim. O şekilde büyümeye devam ediyorlar.
Buradaki türüm de güzel, gayet güzel, keyifli büyüyor. Bu da burada. Opalinamı şöyle yakından alayım. Biliyorsunuz yani hani bazı sukulentlerin bizde böyle ayrı yeri olur arkadaşlar. Hani mesela e, geç, e, Fred Ives mesela, hani Fred aşkına, Opalina aşkına deriz ya. Gerçekten onun gibi e, düşünüyorum. Opalina da çok güzel renklendi. Böyle aslında ekrana ne kadar yansıyor bilmiyorum ama yani çok çok güzel yani böyle hayran bırakıyor kendine. Bunun e, ben en son çektiğimde bir ay, bir ay önce buradan çektim yaklaşık. Yani bir ay önce buradan çektiğimde bu susuzdu. Şu anda görüyorsunuz gayet güzel ve keyifli büyüyor. Suyunu da almıştı. Bu şekilde böyle güzel güzel büyüyor arkadaşlar. E, şu perlemi de göstereyim size. Perlem susuz. Ona su vereceğim. Bunlar dolunun hasarları arkadaşlar. Başka bir şey değil. Alttan böyle yapraklar kurutuyor. Çünkü perle, e, echeveryalar zaten suyu hani biraz daha fazla seviyor. Özellikle de böyle ince yapraklı olanlar. Ve hemen su ihtiyacı hissedebiliyor. Bakın yani hemen hemen su, yani susuyor. Buna bir su vereceğim birazdan. Hani videodan sonra. Hem bu şekilde kontrol ederken hangisinin e, daha sık su ihtiyacı olduğunu da anlıyoruz. Şu yapraklarını hep yine alacağım, altlarındakileri. Yani gelişimini e, bu şekilde takip ediyorum. Güzel bir su vereyim ben buna. Bu da böyle çok çabuk dediğim gibi su ihtiyacı hissediyor. Ama rengi çok güzel. Yani ekrana yansıyabildiği kadarını görüyorsunuz aslında. Ben böyle o gölgelemelerini, böyle yaprağındaki güzel o tonlamaları özellikle göbek kısmında çok hoşuma gidiyor. Çok beğeniyorum. Mirineam da burada arkadaşlar. Mirinea burada. O da çok güzel doldurdu saksısını. Şimdi ona uzanmıyorum ama gayet dolu dolu böyle formunu düzeltti. Şöyle. Biraz da bu saksıma bakalım arkadaşlar. Ee, bu biliyorsunuz sedum bronze. Ya sedum bronzelerle ilgili yine video var, yapacağım da arkadaşlar. Ee, şimdilik şöyle biraz bahsedeyim. Şurasında görüyorsunuz. Görünüyor mu? Yavru da vermeye başlamış. Böyle tam göbek kısmına yakın yerden. Böyle güzel renklenmeleri var. Aynı konumda olmalarına rağmen görüyorsunuz. Bunlarda renkler var ama e, biraz önceki dediğim şurada arkadaşlar. Vera Higgins dediğimde mesela e, bir renklenme yok. Bakalım şimdilik takipteyim onu da. Yazın nasıl olacak onu bakacağım artık. Böyle güzel güzel büyüyorlar arkadaşlar.
Şurasında da bu da e, buna rubelis mi diyorlardı? Arkadaşımın videosunda öyle okumuştum ama şurasından yavru veriyor galiba. Ya da çiçek. Bu türü de ilk defa deneyimliyorum. Böyle gövde altlarından yavrular vererek büyüyor. Böyle uçlarında hafif tüycükler var böyle. Hani böyle diken değil ama tüycük gibi böyle tatlı bir şey. Bu türün e, suya doygun olduğu için rengini yine kaybetti. Ama güzel görünüyor. Şöyle altlarına da bakıyorum ki yavrular var mı, geliyor mu, yavru var mı diye. E, bu arkadaşlar, bunun adını bilmiyorum tam olarak. Ama göbekten o da e, artık ikili rozet şeklini aldı. Şuradan görüyorsunuz. Bakın iki tane göbek aldı yani. Rozet oluşturacak herhalde. Nasıl olacak ben de bilmiyorum. Böyle diyorum ya, aslında takip ederek e, zamanla böyle öğreniyoruz, görüyoruz ne değişimler oluyor. Büyüdükçe nasıl haller alıyorlar ya. İşte ben onu merak ediyorum. Hani en büyük ne kadar büyüyor, büyüdükten sonra neler yapıyor. Ben bunları merak ediyorum aslında. Onları takip etmek hoşuma gidiyor benim. Buradaki albicans sukulent arkadaşlar. Yavrularıyla böyle. Bu da alt, alt e, gövde gövdeden böyle yavrular vererek gördüğünüz gibi büyüyor. Daha başka şuralarında da var. Çok dolu bir saksı olduğu için maşallah. Çok güzel böyle kapatmış onun altındakini. Öyle sonradan toprağa tutunuyorlar. Bakın orada da varmış. Belki yine vardır, göremiyorum ama böyle güzel aslında, keyifli büyütüyor. Hani üzmüyor, nazlı değil. Şurada da mı var bir şey geliyor? Evet. Evet, orada da gelmiş. Böyle takip ediyoruz, hoşuma gidiyor. Bu böyle güzel bir tür. Ee, bu da Graptopetalum Altair sukulent. Bu da aynı şekilde böyle görüyorsunuz. Gövdeden böyle yavrular veriyor. Sonra da o gövdeden yavruları istersek çelik olarak alabiliriz. İstersek daha geniş bir yere dikim yaparak aslında çoğaltabiliriz. Bakalım ilkbaharda keserim ben buralarından biraz. Ki gövde ve e, ana rozet rahatlasın biraz. Bu şekilde toprağa da tutunup büyüyebilir ama gördüğünüz gibi yer ve alan bulamıyor burada. Yani toprak saksı dolmuş diyelim maşallah. O yüzden e, bu şekilde böyle kalıyor aslında havada. Yoksa bunlar da tutunup büyür yani. Bu doludan çok zarar gördü. Bunlar da güzel. Hepsi keyifli arkadaşlar. Böyle yavrular geliyor.
Öyle güzel güzel büyüyorlar. Şu bronzelerimi de göstereyim size. Bu bronzeler başka. Başka güzel. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Şöyle aslında genel itibariyle görüntüsünü de göstereyim size. Bu şekilde buraya böyle diziyorum. Füme saksılar ve pudra saksılar böyle eşliğinde. Burası böyle bir, ne derler? Gönül bahçem diyeyim. Burada böyle her camda böyle her camdan dışarı baktığımda tabii ki bu güzeller için bakıyorum. Onları böyle izliyorum. Seviyorum. Sonra içeri geçiyorum. Gözüme böyle güzellikler katıyorum. Kendimize böyle gerçekten güzellikler katıyoruz arkadaşlar. Sukulent bakanlar bunu çok iyi anlar. O yüzden böyle rahatça burada söylüyorum aslında. Gözümüze, gönlümüze güzellikler katıyoruz. Bu şekilde böyle konumlandırıyorum arkadaşlar. Video biraz uzun oldu. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.